Günaydın. Bugünkü kahvaltım bir adet kızartılmış, ekmek kızartma makinesinde kızartılmış Everything Bagel. Yaklaşık 240 kalori. Üstünde yarımdan biraz fazlaca avokado ve bir adet haşlanmış yumurta. Yumurtayı çok güzel haşlayamamışım ama fark etmez. <laughs> Bu kadar. Bana afiyet olsun. Bu arada yumurtaya tuz koymadım. Olduğu gibi yiyorum. Avokadoların üstüne de bugün tuz koymadım. Bu şekilde yiyeceğim.
No, no, don't put my face on there.
No, not your face.
You're gonna say, okay.
Just a drink.
She's gonna say this is her second drink in 5 minutes.
Just a drink. Okay, bu benim. <laughs> No. Bu benim chai tea latte'mdi. Gördüğünüz kadarını ben içtim. Hatta biraz daha azını. Kalanını Aunt Dorothea verdim. Çünkü çok şekerli ve bütün kaloriyi ben almak istemedim. Görüyorsunuz. Bu kadar içtim yani. <laughs> Sırada öğle yemeğim var. Pazar günü hatırlarsanız Charlie'nin teyzesinin kızına, oğlunun evine gitmiştik. Orada yapılan makarnadan vardı biraz. Ondan koydum. 3 parça da kemikli et. Şu etlerin çoğu kemik. Bir kısmı da et. Şimdi bunu yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Efendim, akşam yemeğimin ilk parçası. Diğer parçası bir salata. Ve de o da şimdi geliyor yolda. Başka yemek üzereyim. Bana afiyet olsun. Salatam. Pirincini değil ama salatalarımı yiyeceğim. Somon.
Burada ek gıdayı ne zaman başlıyorsun?
Kıvırcık marul ve yosundan oluşan bir salatam. Bana afiyet olsun. Ballar. Saat neredeyse 11'e geliyor ve çok uykum var. Bugünkü yediklerimi gördünüz. Bir şey açıklık getirmek istiyorum. Yani bu beklenebilir bir şeydi benim için ama işte bir kesim çok az yiyorsun, daha fazla ye diyor. Bir kesim bunları yiyerek sen kilo almayı mı planlıyorsun? Kilo veremezsin böyle diyor. Yineliyorum, ben emziren bir anneyim ve yüksek kalorili bir diyet de demeyeyim, sağlıklı beslenme olayını uygulamaya çalışıyorum. Ve geçen pazartesiden beri bunu uyguluyorum ve 1,5 kilo verdim. Benim vermem gereken kilonun yanında 1,5 hiçbir şey değil, çok bir kilo değil. Ama benim için haftada yarım kilo, 1 kilo benim hedeflerim bunlar. Yani ayda 2-3 kilo vermek gibi bir hedefim var. Daha fazlasını yani tabii ki isterim ama daha fazla vermek için düşük kalori bir diyet uygulamak gibi bir şansım yok. Çünkü emziriyorum. Önemli olan benim sütümün olması. Anlamadığım bir şekilde yani emziriyorum, acaba sütüm azalır mı diye korkarken bugün, çünkü sağdım az önce ve kesinlikle sütümde bir artış var. Çok şükür. Hani kendi kendime nazar değdirmek istemiyorum. Yediklerimle mi alakalı rejim yapıyorum diye herhalde sütüm artmış olamaz ama yani bir artma var sütümde. Ve bu mutluluk verici benim için. Çünkü sütümü kaybetmekten çok korkuyorum. Bu yüzden de <laughs> yediklerimin kalorisi yüksek. Yemekten çok fazla kısmıyorum. Fark ettiğiniz üzere. Sadece biraz daha hareketli olmaya, biraz kısıyorum yemekten eskiye kıyasla. Daha hareketli olmaya çalışıyorum. Ve Bir nebze bir tık daha temiz içerikli yemeye çalışıyorum. Yani bu demek değil ki işlenmiş hiçbir şey yemiyorum, yemeyeceğim. Gördüğünüz gibi yiyorum. Yemeye de devam edeceğim ama eskiye kıyasla biraz daha az. Her neyse. Dediğim gibi 1,5 kilo verdim. Bundan sonra çarşamba günleri tartılıp size sonucu söyleyeceğim burada videolarda. Bu kadar. Bu arada arkadaşlarla bizim eve geldik ve bu gördüğünüz suşilerden sonra kocaman bir pasta alıp geldik. Ve ben pastadan yemedim. Kendimle gurur duyuyorum. Benim dışımda herkes yedi. Ama ben yemedim. O yüzden göstermedim. Bir de o pastayı da göstermek istemezdim. Muhteşem görünüyordu. Motivasyon amaçlı izliyorsanız bu videoyu diye göstermedim. Nitekim yemedim de yediğim şeyleri gösteriyorum sadece. Kendimle gurur duyuyorum. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşçakalın. Ay bu arada şuramda sanki böyle yağlı gibi pis gibi bir şey var. Ama o yağ falan değil. O dudak balmı, çünkü ağzımın kenarı yara gibi dünyanın dudak balmını sürdüm. Şimdi gözüme parlak parlak gelince söyleyeyim dedim. Okey. Biliyorum umurunuzda bile değil. Niye uzattım bilmiyorum. Gidiyorum. Bye.